Baran Karabey aradı.
Cevap verin bana. Annem kim? Babam kim? Ben kimim?
Seni bu kadar sevmemin bir nedeni olmalı.
Ben bunu hak etmedim.
Dilan.
Ben bir araya gelmeniz için üzerime düşen ne varsa hepsini yapacağım.
Hala onlar benim.
Duydum sizi. Benim ailem onlar dedin.
Hep böyle kal, olur mu? Ellerimi hiç bırakma. Ne olursa olsun. Hiç kopmayalım biz.
Asla. Bu el yaşadığım sürece senin ellerini tutacak.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.